Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür, beni sorarsanız ben çok iyiyim. Sizler de iyisinizdir inşallah. Bugün açma yapıyoruz. Ee, beş çaylarımızda, kahvaltılarımızda, çocuklarımızda ve her zaman için çok da vakit almayacak çok güzel bir açma yapacağız. Bir tane yaş maya veya kuru maya da kullanabilirsiniz. Nasıl arzu edersiniz. Ama yaş mayayla daha güzel oluyor. Tuz ilave ediyoruz biraz. Biraz tuz. Şeker. Bu miktarları daha fazla da yapabilirsiniz. Ben bir küçük tepsilik yapıyorum. Daha fazla da dediğim gibi yapabilirsiniz. Bir bardak süt. Su. Bir bardak zeytinyağı. Yarım bardak da zeytinyağı. Yarım bardak zeytinyağı. Bir damla sirke, çok az. Yumurta üç tane. Bir tanesini de kırmızısını üzerine ayırıyoruz. Evet. dört bardak da un karıştırıyoruz böyle, çırpalım. dört bardak kadar un gidiyor. Yavaş yavaş ekleyelim.
Ben dediğim gibi az yaptım, bu miktarları daha çoğaltarak yapabilirsiniz. Yarım saat, kırk beş dakika, isterseniz bir saatte bekletebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Hafif yemesi. Harika bir açma olacak. Özleştiriyoruz hamurumuzu. İlave etmeye devam edeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, toparlıyoruz. Yoğuruyoruz biraz, özleşsin. Hamurumuz dediğim gibi çabuk mayalanır. Mayalandıktan sonra açma haline. Evet arkadaşlar, güzelce yoğurduk. Yarım saat kırk beş dakika, dilerseniz de bir saatte durabilir hamurumuz. Maşallah çok güzel oldu. Böyle biraz top hamur olacak. Üzerine şöyle un da ekliyoruz. Kendine gelsin. Ondan sonra şekil vereceğiz. Ondan sonra da pişireceğiz. Evet arkadaşlar, mayalanacak. Yarım saat dediğim gibi yeterli. kırk beş dakika. Mayalandıktan sonra da şekil verip açmamızı fırınımıza süreceğiz, pişireceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar hamurumuz mayalandı. Oldu. Çok güzel. Evet, şimdi hamurlarımızı yuvarlayacağız.
Yuvarladıktan sonra da şöyle alıyoruz. Yuvarladıktan sonra da açma şeklimizi vereceğiz. Çok güzel maşallah. Kıvamda olmuş. İstediğiniz gibi yuvarlayabilirsiniz. Ben elimde yuvarlıyorum. Şöyle. Bu iyidir. Bu şekil koyuyorum. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi ben elimde yuvarlıyorum. Siz istediğiniz gibi yuvarlayabilirsiniz. Bu büyüklük iyi. Maşallah hamurumuz da güzel kıvamda olmuş. Hemen de mayalandı. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Tamamlıyoruz. Ondan sonra da gerisini yapacağız. Evet arkadaşlar. Açıyoruz. Yağ koyacağız içine. Tereyağı veya kahvaltılık yağ. Açmaya devam edeceğiz. Hepsini. Evet, hepsine yağlarımızı süreceğiz ve açacağız. Bu şekil yapıyoruz. Ondan sonra da Açmamızın şeklini veriyoruz. Bu şekil olacak. Evet, açmalarımız bu şekil olacak. Arkadaşlar böyle açıyoruz. Yağla açıyoruz. Ve de bu şekil yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra büküyoruz. Ve de açma şeklimizi veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde de kıvırabilirsiniz. Diğer türlü de kıvırıp şekil verebilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Daha küçük küçük de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, açmalarımızı yaptım. Susamlarımızı döküyorum. Susamsız da yapabilirsiniz. Ben bir kısmını susamsız yapacağım. Bir kısmını susamlı yapacağım. Evet arkadaşlar, fırına veriyoruz. Piştikten sonra serviste görüşürüz. Evet arkadaşlar, açmamız oldu. Çok çok güzel oldu. Misler gibi kokuyor. Burada olmasını isterdim. Şimdi servis alıyorum. Burada. Evet. Evet arkadaşlar, yapanlara, deneyenlere afiyetler olsun. Açmalarımız çok çok güzel oldu maşallah. Misler gibi harika oldu. Şimdiden herkeslere afiyetler olsun. Büyük servis tabağına aldım. Evet, şeysiz de var burada. Susamsız olan da var. Evet arkadaşlar, hepsini servisimize. Evet. Abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açmayı unutmayalım. E, yorumlarınız çok çok önemli. Kanalıma tekrar bekliyorum. Bildirim zilini açarsanız diğer yaptığım tarifler de gelecek. Diğer tariflerde görüşürüz. Bildirim zilini açmayı ve basmayı unutmayalım. Beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.